Merhabalar. Merhabalar. Delta plc WPLSoft eğitim serisi ilk videosunda WPLSoft nasıl indirilir ve ilk proje, yeni projemiz nasıl açılır bunu göstereceğim. Sıfırdan başlayanlar için düzenli olarak eğitim videoları paylaşacağım. İlk başta Google'a Delta Türkiye yazdığımda çıkan ilk sayfaya giriyorum. Linkini aşağıda paylaşırım. Buradan sağda indirme merkezi yazan kısma geliyorum. Sayfamız açıldı. Keywords yazan yere programımızın ismini yazıyorum. WPLSoft 250 aratıyorum. İlk çıkan bu 81 MB'lık dosyayı indiriyorum. Ben daha öncesinden indirip ve kurduğum için tekrardan kurmayacağım. İndirip ve kuruyorsunuz. Gayet kolay bir kurulum var. Daha sonrasında masa üstüne programımız gelecek zaten. Şimdi buradan programımı açıyorum. Karşımıza bu şekilde bir ekran geldi. Bu programımızın genel görüntüsü. Burada yeni proje açmak için dosya, yeni diyorum. Karşımıza böyle bir PLC model seç diye bir kısım geliyor. Program başlığına deneme yazıyorum. Model tipi PLC programlayacağımız için PLC olacak. Sürücü de programlayabiliyoruz bu programda. WPLSoft'tan. DWP serisi PLC'ler için WPLSoft programını kullanacağız. PLC seçtim. Aşağıdan çeşitli PLC'ler var buradan. Ben SA2 PLC kullanacağım için aşağıdan SA2'yi seçiyorum. Aşağıda haberleşme ayarları var. Burayı diğer videoda anlatacağım. Dosya adına da deneme DWP yazalım. Tamam diyelim. Karşımıza böyle bir yeni proje sayfası çıktı. Buradan ilerleyen videolarda örnekler paylaşacağız.